Kendini kıymetli sanmanın hazin sonu. İnsan bazen kendi değerini abartır. Herkesin onun zekasına, emeğine, varlığına muhtaç olduğunu sanır. Ben olmasam hiçbiri ayakta duramaz gibi bir yanılgıya düşer. Oysa hayat kimseyi vazgeçilmez kılmaz. Gittiğini sandığın yerde her şey kaldığı yerden devam eder. Kendini fazlaca önemseyen insan zamanla yalnızlaşır. Çünkü dinlemeyi bırakır, anlamaya çalışmaz. Sadece haklı çıkmak ister. Bir süre sonra etrafındaki insanlar geri çekilir. İlk bakışta gururuna yedirmez. Zaten anlamıyorlardı der. Ama bir noktada fark eder ki alkışlar kesildiğinde sahne çok sessizdir. Gerçek kıymet başkalarının gözünde değer kazanır. Kendini yüceltmek değil, alçak gönüllülük seni gerçekten kıymetli yapar. Ve sonunda herkes öğrenir. En büyük düşüş, en yüksekten baktığını sandığın yerden olur.